Kıyamet mi geliyor? Evet, kıyamet geliyor. Bir mümin buna inanır. Bu bir iman meselesidir bir mümin için. Onu söyleyelim. Ama şunu da ilgili naslar çerçevesinde masaya yatırmak lazım. Kıyamet dediğimiz hadise insanoğlunun aynen deprem gibi, güneş ay tutulması gibi, buna benzer olaylar gibi izah ede geldiği, bilimsel açıdan izah ede geldiği süreçlerin sonucu olacak. Zilzal suresinde Kur'an-ı Kerim'de e, yeryüzü sarsıldığı zaman, yükünü boşalttığı zaman, kıyamet süreci artık başladığı zaman yani İzâ zulziletil ardu zilzâleha ve ahracetil ardu ethkâleha ve kâlel insanu mâ leha. Bu üçüncü ayet çok önemli. İnsan buna ne oluyor diyecek. Yeryüzü sallanacak. İşte deprem diyecek. Bu bildiğimiz deprem. Yeryüzünün içi dışına çıkacak. Efendim tsunamiler olacak. Büyük büyük patlamalar olacak. İnsanoğlu bunu da bilimsel izah çerçevesi içinde görecek ama onun o olağan dışı öngörülemeyen kuvveti, dehşeti bunu gördüğünde buna ne oluyor diyecek. Beklemediği bir şey çünkü o. Dolayısıyla insanın kıyamete inanmayan insanın tabii kıyamet bizim inançlar, inancımıza göre, hadislere göre inkarcıların başına kopacak. İnkarcıların yaşayacağı bir dehşet olacak. Dolayısıyla onlar bu hadiseyi bilimsel olarak izah etmeye gayret edecekler. Gene o zihin ve algı durumu içinde olacaklar. Ama onu aşan bir yere doğru evrildiğini görünce de şaşkınlıklarını gizleyemeyecekler. Bizim için bu izahı çok kolay yapılmış, haberi verilmiş bir hadisedir.